Amber Smalls, Amerika'nın küçük bir kasabasında yaşayan yirmi dört yaşında bir kadındı. Üniversiteyi yeni bitirmişti ve şehirde oldukça iyi maaşlı bir işe girmişti. Her gün iş yerine gidip gelmesi bir saate kadar sürebiliyordu. Yeni mezun olmasının yanı sıra yeni işinin tüm ayrıntılarını öğrenmeye devam ediyordu. Ve her bir parçasını sevse de günün sonunda onu oldukça stresli bırakırdı. Bu nedenle Amber genellikle evinin yakınındaki halk ormanında yürüyüş yapmayı severdi. Uzun bir iş gününden sonra doğanın huzurunun ve temiz havanın onu rahatlattığını ve tazelediğini fark etti. Ama ormana hayran olmasına rağmen her zaman bildiği ve ormanın girişine yakın duran yollara ve patikalara bağlı kaldığından emin oldu. Bunun nedeni onların ormanda yaşayan kurtlar ve ayılar gibi tehlikeli hayvanlar olduğunu ve yollarına çıkarsa onu ciddi şekilde yaralayabileceklerini bilmesiydi. Ancak bir gün Amber'ın hayatını sonsuza dek değiştirecek bir şey oldu. Genç kadın nihayet işten bir gün izin almıştı ve neyse ki onun için güzel bir gündü. Güneş batarken Amber, işten eve geç geldiği için son birkaç gündür yapamadığı yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Hazırlandıktan sonra genç kadın yolculuğuna çıktı. Ağaçların sınırından biraz daha ileride olan ama çok daha güzel olan en sevdiği rotalardan birine doğru yürüdü. Amber güzel bir çiçeğe bakmaktan zevk alıyordu ki aniden tiz bir uluma duydu. Kadın dondu. Uluma yakınlarında duyuldu ve hayvanın yakında ağaçların arasından geçip kendisine doğru koşmasından korktu. Birkaç dakika hareketsiz kaldıktan sonra Amber bir kez daha ulumayı duydu. Ancak bu kez daha kederli ve acılı geliyordu. İşte bu noktada Amber hayatını değiştirecek bir şeye karar verdi. Sesi çıkaran hayvanın acı içinde olduğu ve genç kadının yardım etmek istediği için endişelendi. Başka ne yapacağını bilemeden sesin geldiğini düşündüğü alana doğru yürümeye başladı. Birkaç dakika yürüdükten sonra Amber, kalbini kıran bir manzarayla karşılaştı. Ağaçların ortasında acı içinde inleyen yalnız bir kurt yerde yatıyordu. Kurt eski bir tele dolanmıştı ve hareket edemiyordu. Yaratık için üzülen genç kadın derin bir nefes aldı ve bir kez daha kurda yaklaşmaya başladı. Hayvandan birkaç metre uzaktayken Amber çömeldi ve yürüyüşlerde her zaman yanında taşıdığı küçük çakasını çıkardı. Genç kadın daha sonra teli kesmeye başladı. Sonunda gergin birkaç dakikanın ardından son teli kesti ve kurt kurtulmayı başardı. Genç kadın köpeğin tekrar rahat etmesi için biraz yer açmak için hemen birkaç adım geri çekildi. Amber dişi olduğunu görebildiği kurdun uzanmasını izledi. Ama daha çok izledikçe Amber kurtta bir sorun olduğunu daha çok fark etti. Topallıyordu. Görünüşe göre tellerden biri yaratığın bacağını biraz kesmişti. Ancak Amber'ı en çok şaşırtan kurdun ormana kaçmak yerine dönüp genç kadına bakmasıydı. Sonra görünüşte onu değerlendirdikten sonra kurt Amber'a topallayarak atladı ve başını ona sürtmeye başladı. Amber neye uğradığını şaşırdı. Vahşi köpek arkadaş canlısı olduğu için ona teşekkür ediyordu. Durumdan yararlanan Amber, kurda bazı evcil hayvan gibi davrandı.
Ancak genç kadın yaralı bacağıyla kurdun kendi başına avlanamayacağını ve yardım almadan aç kalma riskini göze aldığını biliyordu. Bunu bilen Amber, kendine tekrar bakabilene kadar hayvana yardım etmeye devam etmeye karar verdi. Sonraki birkaç hafta boyunca Amber her gün kurda biraz yiyecek vermek için ormana gitti. Onunla her zaman ilk tanıştıkları açık alanda buluşur ve kurda iyi bir et yardımı sağladığından emin olurdu. Hızla ikisi arasında güçlü bir bağ oluşmaya başladı ve çok geçmeden hem kurt hem de Amber günlük buluşmalarını dört gözle bekliyordu. Ancak bir gün garip bir şey oldu. Amber buluşma noktasında ortaya çıkmadı. Arkadaşı bir kez bile toplantılarını kaçırmadığı için kurdun kafası karışmış ve biraz endişelenmişti. Şimdi kurt arkadaşını aramaya karar verdi. Köpek ormandan çıkıp Amber'ın kokusunu takip etti. Kısa süre sonra kendini bir grup insanın bir tabutun etrafında toplandığı bir mezarlıkta buldu. Kurt hızla tabuta yaklaştı. Amber'ın kocası Martin gözlerinde yaşlarla tabutun yanında duruyordu. Görünüşe göre Amber ölmüştü. İnanılmaz derecede ani olmuştu ve kimse bunun olmasını beklemiyordu ve harap olmuştu. Onu gerçekten sevmişti. Bu yüzden onu bu şekilde kaybetmek inanılmaz derecede şok ediciydi. Tam onu gömmeye başlayacakken kurt tabuta doğru koştu ve hırlamaya başladı. Bir grup insan şok ve korku içinde geri çekildi. Ancak daha yakından incelendiğinde Martin hayvanın karısının her zaman bahsettiği kurt olduğunu fark etti. Amber'ı bulmak için onca yolu kat etmiş olmasına şaşırmıştı. Martin dişi kurdun tabutu koklamasını izledi. Tahta kutuda kimin olduğunu biliyor gibiydi ve köpek onu dışarı çıkarmak için giderek daha fazla endişeleniyordu. Hayvan o kadar yaralanmıştı ki açmak için tabutu ısırmaya ve kaşımaya bile başladı. İlk başta cenazeye katılanlardan birkaçı onu durdurmaya çalıştı ancak birkaç homurtudan sonra çabucak durup bir kez daha geri çekildiler. Sonunda özellikle güçlü bir çizikten sonra tabut kapağı açıldı. Ancak herkesi şok eden şey daha sonra yaşananlar oldu. Kurdun tabutta açtığı küçük delikten bir el dışarı çıktı ve sedyenin geri kalanını itti. Saniyeler sonra Amber nefes nefese tabuttan fırladı. Herkes şok içinde nefesini tuttu. Gördüklerine inanamadılar. Bu bir mucize olmalıydı. Martin hızla Amber'a koşup polisi ve doktoru aramadan önce tabuttan çıkmasına yardım etti. Genç kadın yere otururken dişi kurt ona doğru koştu ve hemen yüzünü yalamaya ve onu kucaklamaya başladı. Amber hayatını hayvana borçlu olduğunu bildiği için çok mutlu bir şekilde karşılık verdi. Polis ve doktor olay yerine vardığında Amber'a gerçekte ne olduğunu anlamak için hemen bir sağlık kontrolü yapıldı. Herkes onun vefat ettiğinden emin olduğundan doktor Amber'ın katalepsi adı verilen tıbbi bir durumdan muzdarip olduğunu belirleyebildi. Bu bir kişinin vücudun sertliğiyle birlikte duyu ve bilinç kaybıyla bir nöbete düştüğü zamandır. Genellikle kişiyi ölü gibi gösterir, neyse ki dişi kurt onun hala hayatta olduğunu tespit edebildi ve onu tabuttan zamanında çıkarabildi. Korkudan sonra Amber ve Martin ikinci bir şansa sahip oldukları için mutlu bir şekilde hayatlarına geri döndüler. Ancak ailenin bir üyesi daha vardı. Dişi kurt genellikle evlerinin çevresinde genç kadını mutlu bir şekilde selamlarken ve bahçede yemeklerin tadını çıkarırken görüldü.